Değerli dostlar merhabalar. Ee, biz geçen hafta e, bu video çekimleriyle ilgili olarak yeni bir e, program başlatalım. Mümkün mertebe o programı da periyodik olarak planlayalım, yapalım demiştik. Hani kısa sureler üzerinden bir tefsir çalışması olabilir mi diye video çekimleri şeklinde. Ee, onu da ben Instagram'da paylaşmıştım. Böyle bir şey düşünüyoruz, ne dersiniz diye ve çok güzel tepkiler geldi. Bu konudaki sözümüz söz. Ee, en kısa zamanda bunu inşallah uygulamaya koymayı planlıyoruz. Ama bu çekim, yani şu andaki konuşmamın e, konusu e, maalesef bununla ilgili değil. E, bu sabah itibariyle kalktım. Instagram'dan bazı dostlar mesaj atarak uyardılar. Hocam dediler, bir ateist sitesi sizin bundan önceki yıllarda yaptığınız bir konuşmanın içerisinden çok kısa bir bölümü almış ee, ve o söylediğim şeyin içeriğini benim onayladığım şeklinde paylaşmış. Yani orada anlattığım şeyi ben onaylıyormuşum gibi paylaşmışım. Bunun üzerine bu Mine Kınık Kanat, Kırık Kanat isimli bir e, şahsın da bu paylaşımı kendi Twitter hesabında paylaşması üzerine herhalde bu paylaşım Twitter'da topik olmuş. Bu konuda uyarılınca ben de bu bunun üzerine bu konuşmayı yapayım istedim. Ne konuşacağım? Duygusal tepki vermemeye çalışacağım ama insanım en nihayet gene de bu eleştirilerimin arasında bir duygusallık da olacak. Aklı selim, serin kanlı, sağduyulu şekilde konuşmaya çalışacağım. Benim bugünkü konuşmamın ana teması, aslında bu bir müstakil yazıyı da hak ediyor. Bu sanırım herhalde Sansürsüz Yorum adlı ateist hesabından yapılan bu paylaşımla ilgili olarak ortaya çıkan sonuç üzerine konuşacağım. Sonuç şu, bir aralar ben Karar Gazetesi'nde Türk tipi ateizmin genel karakteristiği diye bir yazı yazmıştım. Muhtemelen ondan sonra Ekşi Sözlüğe Türk tipi ateizm diye bir başlık açılmış. Epeyce de yorum yapılmış. Ateizmin Türk tipisi, İngiliz tipisi olur mu olmaz mı? Bu ayrı bir tartışma konusu ama bizim millete özgü birçok davranış kalıpları olduğu için ateizmimizin de bize özgü bir yapısı var. Kesinlikle var. Ben bunun üzerine konuşacağım. Türk tipi ateizm aslında hattı zatında bir yobazlık ve çomarlık kültürünün yarattığı bir sonuçtur.
Önce buradan gideceğim. Ve bu aynı zamanda ahlak yetmezliği dediğimiz vakanın da bir sonucudur. Bizim ateistimizin de, ideolojik kalıplara sıkışmış dindar tipimizin de ortaya koyduğu yobazlığın, faşistliğin arka planındaki temel saik ahlak yetmezliğidir. Tıpkı kalp yetmezliği gibi bir de ahlak yetmezliği var. Burada dinsizi, dinlisi, Allahsızı, Allahlısının hiçbir farkı yok. Yapılan iş aynı iş. Ancak şu kadarını söyleyeceğim. Bugün e, bu ateist hesaptan bize yapılan bu e, operasyonun belki onlarcasını e, sözüm ona dini ve İslam'ın müdafaa sahikiyle ortaya çıkıp kahramanlık yapan mücahitlerin de yaptıklarını, fakat bu mücahitlerimizin, bizim bu sahte mücahitlerimizin paylaşımlarına takip edenlerin yangına körükle gidip vurun abalıya yaptıklarını, ama bu ateist sitesini takip edenlerin altına yazdıkları yorumlara bakılırsa siz yanlış yapıyorsunuz. Mustafa Öztürk o sözü bir alıntı olarak ve eleştirmek için söylüyor, onaylamıyor. Kesinlikle yanlış yapıyorsunuz diye yorumların ağırlıklı yönünün, boyutunun bu minvalde oluştuğunu görünce şunu maalesef söylemeden edemeyeceğim. Bu ateistleri takip eden kitle bizim bu e, din müdafası, bekçisi, mücahitleri takip eden kitleden çok daha ahlaklı bir tavır sergiliyorlar. Daha etikler. Yani yaptığınız iş ahlaklı değildir diye oraya adamları uyardılar ve muhtemelen bu uyarılar üzerine bu paylaşım ortadan kaldırıldı. Ee, şimdi burada olan biteni şöyle açıklayabilirim. Ne dedim ben size? Ahlak yetmezliği. Bizim Türkiye'deki ateist zihniyetin hiçbir felsefi derinliği yoktur. Ha, bu arada bu ahlak yetmezliğini ben genelleme olarak söylemiyorum ama genel durum bu. Yani yüzde yüz hepsi böyledir demiyorum. Mesela bu sabahki paylaşımla ilgili olarak Patria Mundus Est adlı bir hesaptan, bir ateist hesaptan şöyle de bir tepki geldi. Videonun bu kırpılmış hali Mustafa Öztürk'ün söylediği, onayladığı anlamına gelmesin lütfen. Çünkü konuşmanın tamamında bu garip durumun e, saçmalığını vurguluyor Öztürk. Ateistim ancak eksik haber sonucu yanlış yönlendirme nedeniyle kırık kanatı da kınıyorum diye bir ateist insan da bu şekilde insaflı ve vicdanlı bir değerlendirme yapmış. Bu vicdan ve bu insaf bu tarafta daha fazla. Bizim tarafta maalesef çok daha az. Bunu üzülerek söylüyorum. Oysa biz beklerdik ki bu Dinin en temel kaynağı olan Kur'an'ın özellikle Hucurat suresinde zandı, suizandı, gıybetti, nemimeydi, desiseydi bu kadar şeye vurgu yapıp da kendini dindar sanan insanların sabah akşam nemimeyle, desiseyle, e, gıybetle yatıp kalkmaları, yani dinden zerre kadar ahlaki nasip alamamaları o kadar acı bir şey ki. İnsanı tiksindiren, bezdiren, usandıran şey maalesef bu. Dinsizim diyenin üzerinde gayri ahlakilik az çok tolere edilebiliyor. Yani hiçbir değer skalası yok, değer referansı yok. İşte mayası da çiğ ise yapar, insanoğludur diyorsunuz. Ama tepeden tırnağa her eylemini, her sözünü, her davranışını dine refere eden insanların üstelik de din bekçiliğine soyunarak yaptıkları ahlaksızlığı nereye havale edelim, nasıl izah edelim? Bu çok dayanılmaz acı veriyor. Şunu söyleyebilirim, Türk tipi ateizmin karakteristiğine gelince, bu temel karakteristik şu: bizim ateistlerin hiçbir felsefi derinliği yoktur. İnanmamanın felsefi gerekçelerini oluşturmuş, gerçekten inanmamak gerektiğine kani olmuş da ateist olmuş değildir bizimkiler. Bizim, bizim ateistlerimizin önemli bir kesimi dindar muhafazakar mahallede kültür dünyasında dünyaya gözlerini açmış, muhtemelen din adına derin travmalar yaşamış, baskılara uğramış, şiddet görmüş ve buradan oluşturduğu hınçla, kinle, öfkeyle adeta bir kan davasına, dine karşı bir savaş açma ve bunu bir kan davasına dönüştürme mantığıyla hareket ederler ve tamamen duygusal reflekslerle yaparlar. İkincisi, bizim ateist, varoş ateistliği diyeceğim. Bakın buna adını altını çiziyorum. Varoş ateistliğinin e, temel karakteristiklerinden birisi de Sünni, tırnak içinde Sünni İslam düşmanlığı üzerine kurgulanmıştır ve burada da Türkiye'deki reel politiğin, siyasi iktidarın e, temsil ettiği dünya görüşüne karşı duyulan yoğun alerjinin de etkisi vardır. Sadece Sünni İslam'la ilgili bir tepki değil bu ateistlik. Aynı zamanda siyasi iktidarla bu inancın arasında irtibat kurularak siyasi iktidara yönelen düşmanlığın din üzerinden e, bir hakarete, bir hakaret diline e, dönüşmesi şeklinde de bir travmatik bir durum var. E, e, burada e, bu Bu Sünni İslam düşmanlığı üzerine sürekli bir ateist kültür geliştirilirken, söylem geliştirilirken ilginçtir. Genel olarak Allahsızlık fikri çerçevesinde başka inançlara pek değinilmemesi. Hatta hatta böyle Yahudilik, Hristiyanlık dışı inançlara güzellemeler yapılması bu varoş ateistliğinin ilkesiz, ikiyüzlü tutumlarında başka bir boyutudur. Varoş ateistliğinde görünen bir diğer tutum faşizan bir üslup kullanmasıdır. Oysa bunlar dinin hani dinin ve dini geleneğin absürtlükleri yüzünden ateist olduklarını, insanı özgürleştirdiklerini, cahilliğe savaş açtıklarını, aklı kullandıklarını vesaire vesaire sürekli dem vururlar. Fakat kendilerinin benimsediği dünya görüşünün dışındaki hiçbir dünya görüşünü, özellikle de inanç odaklı dünya görüşlerinin imkan ve fırsat ellerine geçse nefes aldırmamak üzere and içtiklerini de söyleyebilirim. Dolayısıyla bu noktada dindar muhafazakar kesimlerin yobazı cahiliyle bu ateist, varoş ateist kesimlerin yobazı cahili arasında kesinlikle mahiyet farkı yok, sadece suret farkı vardır. İkisinin de yobazlığının birbirinden aşağı kalır tarafı yoktur. Bakın bundan iki yıl önce dindar muhafazakar kesimlerin arasında akademik titre de sahip olan birçok insanın kalkıp Mustafa Öztürk vahiy konusunda şunu dedi dediği bir videonun sadece otuz saniyelik kesimini alıp pekala biliyor ki bunu yapan kişi bu videonun en az önünde yarım saat, belki arkasında yarım saatlik bir bütünlük daha var. Fakat oradan o otuz yedi, otuz beş, yirmi beş saniyelik kesimi alıp oradan nasıl bir linç kampanyasına girişiyorsa aynı şeyi bu sabah Sansürsüz Yorum adlı ateist hesabından yapılan işi de gördük. Demek ki ahlaksızlık ve ahlak yetmezliği sadece bir kesimin sonucu değil. Buradan şu da çıktı, ahlak teorileri vardır. Ahlakın kaynağı nedir diye. Anlaşıldı ki ahlakın kaynağı bizatihi dinin kendisi değildir. Ha buradan hüsn, kubuh, iyilik, kötülük, kaynak nedir, referansı nedir meselesi açılabilir. Açmayacağım çünkü derdim o değil benim bugün. Şunu söyledim, din denilen şey insanı ahlaksızı ahlaksız yapan mucizevi bir e, dokunuşla insanı, çamurun insanın içindeki insanı pırıl pırıl yapan bir e, imkan değil. Din olsa olsa ahlaklı olma çabasında olan insana bir katkı sunan, bir destek unsuru sağlayan bir şey olabilir. E, çünkü e, e, Dindarım diyenin ahlaksızı da en az dinsizim diyenin ahlaksızı kadar e, iş görebiliyor, marifet sergileyebiliyor. Bunu en acı şekliyle işte bizimle ilgili görüşlerimizin lansmanının yapılışı ve algı yaratma maksadıyla efendime söyleyeyim sosyal medya mecralarında paylaşımında iki tarafında da aynı ahlaksızlığı sergilediğini gördük. Evet, sorun ahlak yetmezliği sorunudur. Bizim Türkiye'deki ateistlerin de kesinlikle ve kesinlikle e, özgürlükçü, demokrat, e, hür fikirli, e, insan özgürlüğüne, insan onuruna saygı duyan bir yapıya değil, e, son derece faşist, militarist, e, militan, yobaz ve ama daha da önemlisi tepeden tırnağa paçasından varoş akan bir ateistlik olduğunu kalıbımı basarak söyleyebilirim. Yani yok birbirimizden farkımız, hepimiz Osmanlı Bankasıyız diye bir reklam vardı vakti zamanında. İşte tam bu, bu çerçevenin içine oturtmak durumundayım. Nitekim e, bu sabahki paylaşımı alıp kendi hesabında abo diye paylaşan Mine Kırıkkanat isimli kadının da hakikati aramak, onu sorgulamak, onun aslının ne olduğunu öğrenmek gibi bir amacının olmadığını, güya kendisi yazardır, çizerdir, e, entelektüeldir olmadığını, kesinlikle bir ahlaksızlık operasyonunun içinde yer almaktan mutluluk duyduğunu bugün tescillenmiştir. Bu, çünkü bu, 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 bu kadının iki bin beş yılında Radikal Gazetesi'nde halkımız eğleniyor diye işte bu Bakırköy Zeytinburnu sahillerinde insanların hafta sonu gidip çoluk çocuğunu alıp biraz gelişi güzel şekilde eğlenmesinin nasıl aşağılayarak e, ne kadar çirkin, sakil ve iğrenç bir dil kullandığını o yazıdan bakın. Dolayısıyla bugün bu paylaşımı e, kendi hesabından paylaşırken de şöyle bir saikle, arkadaş bu adam burada bir otuz saniyecik konuşuyor. Bu konuştuğu şeyin arkası önü yok mu? Bu neyi anlatıyor? Bunu onaylamak için mi söylüyor yoksa eleştirmek için mi söylüyor gibi bir kaygı ve endişe taşımadan abo diyerek paylaşması onun da tepeden tırnağa ahlaksız olduğunu, ahlaksızlığının da arkasında belli bir dünya görüşüne saldırmak gibi ve ondan nefret etmesinin nefretini kustuğunu gösterir. Biz de varoş ateistliğinin temel karakteristiği Türkiye'de diğer kesimlerin yaptığı gibi başka bir kesime yönelik hıncın, Öfkenin, şiddetin din ve dini değerler üzerinden saldırılarak onun o hıncın, o intikamın alınmasından başka hiçbir felsefi, fikri derinliği olmamaktadır. Biraz önce burada insaflıca yapmayın arkadaşlar, bu ben ateistim ama Mustafa Öztürk bunu onaylamak için söylemiyor diyen kişinin de ateistliği o kendi vicdani refleksleriyle bu ahlaksızlığa onay vermemesinin gösterdiği bir erdemli davranıştan ibarettir. Ama genel karakteristik olarak Türkiye'de evet bizim ateist zihniyetin hakikati arama, efendim hakikatin peşinde koşma, görüşlere saygı duyma, insan onuruna itibar etme gibi hiçbir insani ahlaki değer taşımadığını bildiğiniz çomar gibi sağa sola saldırdıklarını söyleyebilirim. Evet, bizim ahlaksızımızın yeşili de ahlaksız, kırmızı da ahlaksız, ahlaksız oğlu ahlaksızdır. Bu ülkenin, bu memleketin Türkiye niye düze çıkamaz sorusunun da bence temel sebebi ahlak yetmezliği sorunudur. Şimdi ben o videoda, bugün sabah paylaşılan videoda ne söylemiştim ona dair de çok basit, kısa bir daha tavzihte bulundum. Sanırım o konuşmam benim bundan yıllar önce Anadolu İlahiyat Akademisi'nde e, yaptığım bir konuşmaydı. Bu konuşmada şunu söylemiştim. Arkadaşlar, gelenekçi zihniyet, siz dini gelenekte ne varsa yerli yerindedir diye bir şey tutturmuş gidiyorsunuz. Fakat dini gelenek dediğiniz şey, evet, gelenek dini kaynakların, bilgilerin, tecrübenin e, temel taşıyıcı unsuru olması hasebiyle bir kök, bir aidiyet değeri vardır. Ama gelenek demek tepeden tırnağa her şey dezenfektanla temizlenmiş, pürüpak demek değildir. Geleneğin içerisinde bugün asla izah edilemeyecek, ortak insan aklına, onuruna kesinlikle vurulduğunda altından kalkılamayacak bir yığında moloz ve enkaz vardır. Bunların kesinlikle temizlenmesi lazım. Eğer hele de siz bunları gelenek, örf, adet kapsamında ayrıştırmazsanız, bunları da dini metinlerin yorumu ve dini muhtevalı sayarsanız bunun altında kalırsınız ve bugün bu ateistlere yem olursunuz. Ama ilginçtir. Tam bunu anlatmak isterken ateist kalkıp diyor ki, ah Mustafa Öztürk tam da kıyasıya eleştirdiği şeyi anlatırken ateist o cümlenin içerisinden başını ve sonunu kırkıp Mustafa Öztürk bunu onaylıyor diyecek kadar da şerefsizlik yapabiliyor. Ah işte şimdi duygusal tepkimi verdim. E ben de insan evladıyım. Bu kadar şerefsiz deme hakkım da olsun. Şimdi bu benim anlattığım şey Hazreti Peygamber'e evlilik konusunda bir takım imtiyazların tanındığı Ahzab suresinin ellinci ayeti kapsamında müfessir Kurtubi e, Hmm. Müfessir Kurtubi'ye şuradan bakıyorum. Ee, şöyle demiş. Ve emmâ mâ uhille lehu fecümletuhu sittete aşer. Hazreti Peygamber'e mahsus, Hazreti Peygamber'e özel olarak helal kılınmış şeyler toplam olarak on altı maddeden oluşur demiş. Bunun onuncu maddesinde de şöyle bir şey söylemiş ki bu söylediği şeyin hem bu ayetle hem de bu Zeyd Zeynep ayetiyle ilgili olarak bir ilintisi var. El-Aşir onuncu madde İzâ veka'a basaruhu ala imraatin vecebe ala zevciha talakuha. Cümlenin anlamı şu. Resulullah'ın gözü şayet bir kadına ilişirse o kadının kocasına vacip olan şey karısını boşamaktır. Bu cümlenin devamında peygambere de o kadını almak, nikahlamak helaldir. Bunu herkese gale İmamül Harameyn. İmamül Harameyn Cüveyni de aynen böyle söylemiştir. Bu bir tefsir kitabında geçiyor. Yani Kur'an ayetlerinin yorumlandığı kitapta geçiyor ve burada bir hukuki hüküm gibi, önerme gibi de buradan insanlar kendi ananelerinden, ahlak anlayışlarından, namus telakkilerinden hareketle ortaya çıkardıkları bir kanaati de dini hüküm gibi buraya serdediyor. Arkadaşlar düşünün. Peygamber Efendimiz sokakta bir kadın göresin, o kadına gözü ilişsin, beğensin, bunu o kadının kocası fark etsin, derhal karısını boşayıp, boşayıp e, onunla nikah bağını kesecek, Peygamber de o kadınla evlenecek. Bu peygambere tanınmış bir imtiyazdır. Eğer siz bunu bir tefsir kitabında, bir hukuki norm gibi, hüküm gibi yer verirseniz, hele de bu kitabı bugün çevrilmiş haliyle var, bilmiyorum bu cümlesi de var mı? Bunu insan bir, bir yerde okursa, Kur'an yorumu okuduğunu düşünerek bu cümleyi görürse, buradan nasıl bir ahlak çıkar? Nasıl bir din çıkar? Bunu din diye nasıl anlatırsınız? Böyle bir ahlaksızlığı Hazreti Peygamber'e nasıl referansta bulunarak bunu söyleyebilirsiniz? Ne demek arkadaş? Peygamber yolda giderken bir kadına gözü ilişir ve beğenirse, kocası derhal o kadını boşamalı, peygambere sunmak üzere nikahsız bırakma. Bu nasıl bir şey arkadaşlar?
Bu din buysa, yani eğer din dediğiniz şey buysa ben o dinden değilim. Ben tam da o videoda bunu anlatmaya çalışmıştım. Yani geleneğin içerisinde bir yığın moloz var, enkaz var. Bunları temizlemek bizim boynumuzun borcudur. Yoksa biz bunların altından kalkamayız. Bu dinin gelecek nesillere hiçbir şey söyleyeceği yoktur. Bu aksi takdirde biz bunları taşırsak demiştim. Ama varoş ateistleri, çomarlar kalktılar. Tam bu cümleyi telaffuz ettiğim yeri kestiler. Ben bu kanaati, bu fikri din ve dindarlık adına onaylıyormuşum gibi Twitter'da paylaştılar. Sayın çomar ateistler, varoş ateistleri, bizim mahallede tinercilerden bahsetmiştim. Siz de maalesef sizin de bizim çomarlardan hiç aşağı kalır tarafınız yok. Maalesef ahlaksız oğlu ahlaksızsınız. Allah sizi ıslah etsin bile demeyeceğim. Siz ıslah edilmeye layık varlıklar bile değilsiniz. İnsan olduğunuza dair kanaat taşımıyorum. Olsanız olsanız ön insan, insanımsı bir şey olabilirsiniz. İnşallah evriminizi tamamlayınca sizinle tekrar yeniden konuşuruz. Ama bir epeyce bir evrim ihtiyacına daha ihtiyacınız var gibi görünüyor. Ee, aslında şu anda çok daha ağır şeyler söyleyeceğim ama en başta dediğim gibi insani duygusal reflekslerle geri adım atmak zorundayım. Burada kesiyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.